Muhtemelen bu yeni dönemde, ben o döneme ne diyorum? Tiranların savaşı diyorum. E, yakın geçmişin özellikle iki bin yirmi iki bin yirmi dört e, döneminde gerçekleşen pek çok olayın sorgulanacağını düşünüyorum ben. Zaten geçtiğimiz hafta Zuckerberg'in, Meta'nın sahibinin itiraflarıyla başladık değil mi? Şimdi bütün o teknoloji şirketleri, işte geçtiğimiz bu tabloda e, iki bin on yedi seçiminde, iki bin yirmi birde, iki bin on altı Trump'ın geldiği dönem, iki bin on yedi koltuğa geçtiği dönem, iki bin yirmi bir Biden'ın geçtiği dönem ve iki bin yirmi beş Trump iki sıfır dediğimiz dönem. İşte bu tabloda o Mega yedi dediğimiz e, şirketlerin şu an Trump'a e, bağış yarışında olduğunu görüyorsunuz. Yani hepsi birer milyon doları şimdiden bütçesine e, koyuverdiler. Bu dönemde dediğim gibi geçtiğimiz o iki bin yirmi yirmi dört o, o dönemin itirafları e, kimle başladı? Zuckerberg'le başladı. E, seçim öncesi ve sonrasında hemen saflar değiştirildi. Pek çok teknoloji lideri Trump'a aslında muhalifti ama sonrasında Zuckerberg nereye gitti? Trump'ın işte o kendi ofisi, kendi işini yönettiği Mar-a-Lago'ya gitti ve orada resmen af diledi ve takım elbiseli falan gitmişti. E, belli ki başarılı olmuş. Şimdilik böyle çok sorun varmış gibi görünmüyor. O ziyaretin ardına da e, Zuckerberg'in itirafları önümüze düşmeye başladı. Özellikle işte o iki bin yirmi yirmi dört dönemi daha çok çıkar dediğim ne bu? Dedi ki hükümet, o dönemki hükümet bizi Covid ile ilgili, aşıların yan etkileriyle ilgili e, çok baskıladı ve biz bu paylaşımları sosyal medyadan kaldırmak durumunda, durumundaydık dedi. E, onun dışında çok önemli bir şey daha vardı orada. WhatsApp dedi ki buraları, bütün yazışmalarınızı C I A izliyor dedi. E, ilginç açıklamalardı. Çok şey, bu, bu ön fragmanıdır aslında bu işin. Sonrasında çok fazla sorgulanacak işler olduğunu düşünüyorum ben. E, aslında bu itiraflar işte o dünyayı yönetenlerin koltuk değişiminde dünyayı yöneten örgütlerin de dizaynının olacağını gösteriyor. Trump ne diyordu? Ben hemen Dünya Sağlık Örgütü'nden çıkacağım. Çıktı hatta. Peki, peki bu işin ucu Wuhan'a çıkar mı? İşte geçtiğimiz hafta Çin, Amerika konuştuk. Seçimi kaybetmeden önce Trump ne diyordu? Çin dünyanın bu kayıplarını tazmin etmeli, ödemeli diyordu. Bakalım yeni dönemde faturalar kime nasıl çıkacak? Ee, hem bir taraftan işte o tüm dünyayı kısıtlayan Covid on dokuz salgını sorgulanırken sağlık krizi miydi? Hatalar nelerdi? Kim kazandı? Kim kaybetti? Soruları aslında haklarımızı, e, özgürlüklerimizi ne zaman sınırla, sınırlandırmaya başlamışlardı? İşte o dönemde. E, yeni normalin adı Özgürlük adı altında başka anormalliklere de sebep olabilir mi? Bunu zamanla görüyor olacağız. Ee, şimdi böyle bolca e, Musk'tan duyuyoruz, Trump çocuklarından duyuyoruz ve onların etrafındakilerden duyuyoruz. Özgürlüğün ışığı yeniden yakılabilir mi? Yoksa elimizde olanlar artık son parıltılar mı? Bence e, bu dönemin en önemli sorularından bir tanesi. E, hepimiz için e, cevabını arayacağımız bir soru olacak. Şimdi ne dedim? Free speech adı altında dünyanın böyle dizaynına soyunan, soyunan bir Musk var. Ama asıl arkada bir aktör var, Peter Thiel. E, işte bu ikili bu önemli sorunun cevabının ne olacağını önümüzdeki dönemde davranışlarıyla, yaptıklarıyla hepimize gösterecekler diyorum. E, şimdi başka bir önemli başlığım daha bugün. Böyle hızlıca anlatmaya çalışıyorum ki her şeye vakit kalsın. Elon Musk'ın Avrupa'da pek çok ülke eleştirdiğini görüyoruz değil mi? Almanya'yı, İngiltere'yi böyle gözünü açıyor ya da hatta hiç uyumuyor bile. E, sabahtan akşama e, onları eleştiriyor. Peki Çin'i, Rusya'yı, İran'ı niye eleştirmiyor? Şunu çok iyi bilmemiz gerekiyor burada. Trump'ın açıklamalarında hedefler bariz, net. Çin ve Rusya. İşte o Panama, Meksika Körfezi, Kanada, Arktik bölge, bütün bunlar Çin hedefli. Ee, ama Musk'ın açıklamaları, Musk'ın şu an yapmaya çalıştığı Avrupa odaklı. O yüzden bu sorunun cevabını iyi verebilmek için aslında iki bin sekize dönmemiz gerekiyor. Ben bir taraftan da diyorum ki tüm bu olanlar, pandemiyle birlikte olanlar iki bin sekiz finansal krizinin devamıdır dünyada diyorum. Şimdi iki bin sekiz yılında ne olmuştu? Çok önemli bir şey oldu. Musk'ın yıldızının parladığı işler oldu. Ee, Amerika'nın o meşhur e, G M'i, General Motors'u yetmiş yedi yıllık tahtından gitti bir Alman otomotiv şirketi indirdi. Ee, Volkswagen. Ee, o biliyorsunuz Hitler'in halkın her bir kişinin arabası olması gerekli deyip kurduğu, e, bir fabrika, bir otomotiv fabrikasıydı aslında. Şimdi o yetmiş yedi yıllık tahtı geçti iki bin sekizde. Aslında iki bin yirmi hedefleri arasındaydı. Ama iki bin sekizde o iki bin yirminin hedeflerini iki bin sekizde tamamlamıştı. Amerika'nın buna cevabı gecikmedi. Hemen dedi ki bir emisyon hilesi var burada. E, milyonlarca aracı geri çektirirken, e, on sekiz milyar dolar, e, o dönem, e, konuşulan, e, Volkswagen ödemek zorunda kaldığı, o işte çektiği araçları Amerika'daki yöneticileri hatta hapiste yattı. Ama işte orada bir yıldız doğdu, Tesla doğdu. Tesla'nın yıldızı burada doğdu. O sivil ve, e, cezai suçlamalarını böyle e, sürdüren Amerika'yla Tesla doğdu ve aynı zamanda Çin otomotiv firmalarında bugün dünya lideri onlar ya, e, onların önü açılmış oldu. Bakın iki bin sekiz iki bin yirmi hedeflerini tutturan dünya devi olan Volkswagen'ın aslında Almanya'nın otomotiv sektörüyle birlikte çöküş serüveninin başladığı yıldır. Bütün bunlar e, nasıl oldu? C E O'su Frankfurt Fuarı'nda e, iki bin yirmi yılında yirmi elektrikli ve hibrit yeni araçları sunacaklarını söyleyince ticaret savaşları diyelim bunlar oldu. Tesla'nın e, yükselişi öyle başladı. Ne kadar kısa süre böyle anlatınca iki bin sekiz iki bin yirmi dört on altı yılda bugün işte Almanya'ya, İngiltere'ye, Avrupa'ya, dünyanın pek çok liderine ayar veren e, Amerika e, eş başkanı gibi davranan bir e, Musk var. Tesla günümüzde hala Çin'de satış rekorları kırarken e, maalesef Volkswagen Çin pazarında çok sert düşüşler yaşıyor. yüzde sekiz nokta üç teslimatlar azaldı. E, iki buçuk milyona düştü. E, Çin pazarı satışların yüzde kırk beşini oluşturuyordu. Demek ki şimdilik kendilerinin ucuna dokunmayanlara ses çıkarmıyorlar. Ne dedim yayının başında? Amerika'nın çıkarları dedim. Öncelikle Avrupa ikinci darbede neyle olmuştu? Rusya-Ukrayna savaşı ile olmuştu. Bu savaşta aşırı zayıfladı. Hem Avrupa zayıfladı hem de İngiltere zayıfladı aslında. Bir taraftan Musk'ın tüm çabası burayı aşırı e, sağa teslim etmek üzerine. Niye? Çünkü Amerika'nın enerjide özellikle ve diğer e, ticarette Avrupa'yı tamamen bu süreçte kendine bağımlı hale getirmesi gerekiyor. Niye aşırı sağ? Tesla'nın e, Giga Berlin'i çoğu bizi izleyen biliyordur. Devasa bir fabrika açtı orada ve e, büyütmeyi düşünüyor. Aynı zamanda o Starlink'leri ben siber savunma e, tarafında da bu uyduların kullanıldığını düşünüyorum diyorum hep. O yeni Starlink'leri de Avrupa'ya satması gerekiyor. Öyle büyümesi gerekiyor ve yine Almanya'da yapılacak o yeni fabrika içinde beş yüz bin ağaç kesileceği için bunlara ses çıkaran çevreciler genelde e, solcular oluyor. O sebeple aşırı sağ isteniyor.